Tin suresi Mekke'de inmiştir, sekiz ayettir. İnsanın en güzel şekilde yaratıldığından, iyiyi ve kötüyü seçenlerden, ceza ve mükafatın gereğinden bahseder. Yüce Allah'ın insana verdiği önemi, insana verilen son derece girift ve hassas vücut yapısı, eşsiz akıl yapısı ve akıllara durgunluk veren ruhsal yapısından da görebiliyoruz. Bu surede insanın ruhsal özelliklerine ağırlık verilmiştir. Çünkü doğru yoldan sapınca, fıtrata paralel olan iman yolundan ayrılınca aşağıların aşağısına düşen bu ruhsal özelliklerdir. Sonra Allah insanı bu fıtrat ile kendisine gösterilen, açıklanan iki yoldan birini seçsin diye özgür bırakır. Birinci yol iman edip salih ameller işlemesi, ikinci yolsa tüm bunları inkar edip kötü ve çirkin davranışlar yapmasıdır. İnsan çizgiden sapınca aşağıların en aşağısı konumuna düşer. Ancak iman edip iyi işler yapanlar bundan kurtulacaktır. Onlara kesintisiz bir mükafat vardır. Bu gerçeklerden sonra hesaba çekilmenin ve cezanın gerekli olduğuna inanırız. Allah hükmedenlerin en güzel hükmedenidir ve biz buna şahidiz.